Bir fil kadar acıktım. Eri Patu. Bayan Örümcek savanadaki iki ağaç arasında muhteşem ağını örer. Her gün olduğu gibi gezintiye çıkan Bay Fil ağı fark eder. "Oo, ne kadar güzel bir salıncak," der kendi kendine. Bay Fil salıncağa benzettiği örümcek ağında sallanmaya başlar. Bayan Örümcek boş durur mu hiç? Ağının ipini çeker ve kıkırdar. "Nasıl yakaladım ama?" Bayan Örümcek her şeyden habersiz olan Bay Fil'i ipiyle güzelce bağlayıp yemek için evine götürür. "İşte bu, hiç zahmet çekmeden seyahat etmeye bayılırım," der Bay Fil. "Önce yıkanmalısın," der Bayan Örümcek. "Ne güzel," diye haykırır Bay Fil. "Suyla oynamaya bayılırım." Daha sonra Bayan Örümcek Bay Fil'i yalayıp üzerine tuz ve karabiber serpiştirir. "Şimdi sakın kımıldama Bay Fil, seni hazırladım. Sosun içinde dinlendirmemiz gerekiyor." "Oo evet," der Bay Fil. "Ben de zaten güneşlenmeyi çok severim." Bayan Örümcek hız kesmeden işine devam eder. Bay Fil'i çeşitli baharatlarla harmanlayıp tavasına atar. "Trambolin mi? Çok eğlenceli," der Bay Fil. Bayan Örümcek ağzı kapalı güzel bir tabağa yerleştirir Bay Fil'i. "Ne? Yoksa saklambaç mı oynuyoruz?" der Bay Fil. "Ve son olarak lezzetli yemeğimi süslemek için sana kırmızı bir elma veriyorum," der Bayan Örümcek. "Aa, çok naziksiniz hanımefendi," diye cevap verir Bay Fil. "Elmayı tatmama müsaade etmeniz ne güzel." "Akşam yemeği vakti," diye seslenir Bayan Örümcek. "Bir fil kadar açım." "Hayır, hayır," der Bay Fil. "Ben tekrar oyuna dönmeyi tercih ederim." "Hadi hadi Bayan Örümcek, konuşmayı bırak, benimle geliyorsun." Bay Fil, Bayan Örümcek'i ayaklardan tuttuğu gibi salıncağına götürür.
Bayan Örümcek o kadar şaşırmıştır ki açlığını unutuverir. Bay Fil'e gelince Bayan Örümcek'in ona ne yapmak istediğini hala anlamamıştır. Belki de böylesi daha iyidir. Şimdi harika iki arkadaş olmuşlardır.